Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürkan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yine bir soru cevap bölümüyle daha karşınızdayım. Evet, hazırsanız bugünkü sorumuza geçelim. Evet, TNT'yi sadece belirlediğimiz kişilere hasar vermesi komutu var mı diye bir soru sormuş arkadaşımız. Bu var mı, mümkün mü, bunu nasıl anlayabiliriz? Hemen şöyle bir kısacası açıklamaya çalışalım. Evet, bir TNT alalım ve bir de çakmak alalım. Şimdi TNT nasıl çalışır? TNT'yi koyduk ve biz bu TNT'yi yakarsak TNT patladığında patlama alanındaki yakındaki blokları yok ediyor ve bizi havaya savurarak hasar veriyor. TNT'nin çalışma mantığı buydu. Diyelim biz bunun patlamasını efektini yok edersek ne olur? Bu sefer etraftaki blok kırılmaz. Hasar vermesini de yok edebilirsek ne olur? Bu sefer hiç hasar da vermez. Ama bu bana ve yanımdaki bu adama için de geçerli olacak. Bu da aynı benim zaten G, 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 C. İkimiz de bundan hasar almayacağız. Peki. Bu durumda ne yapmamız lazım? Bu durumda ben aklıma sıfırdan bir TNT yapmak geldi ve bunu yaptım. Öncelikle bakalım nasıl çalışıyor, sonra nasıl yapıldığını anlatacağım. Basıyoruz, yanıyor ve patlıyor. Evet, aslında bu bir sahte bir TNT. Aynen, yani aslında gerçek TNT de sahte. O nasıl oluyor? Şöyle. Bu TNT'yi bir daha koyalım. Bu TNT'yi yaktığım anda bu bir yanan TNT oluyor ve yanan TNT de 80 tick sonra Minecraft'ın yani 80 tickinden sonra patlıyor. Ve biz bunu patlamadan bir öncesine, yani örneğin 78 tickteyken biz bununla komut yürütürsek ne yaparsak, örneğin bu TNT 78 tick'e geldiğinde yok edersek ve yerine particle efekti koyarsak, patlamanın particle efektini koyarsak ve ardından bunu bir patlama sesi verirsek bu TNT aynı bu efektleri verecektir. Ve hiçbir şekilde beni havaya savurmayacak ve hatta canımı götürmeyecektir. Ama güzel. Şu anlık çalışıyor gibi. Peki bakalım bunu arkadaşın yanında denersek ne olacak? Şöyle koyalım. Yakalım. Arkadaşımız orada, hatta ben yanına gideyim. Patladı. O uçtu. Ve hatta şunu size şöyle bir göstereyim. Doğru oldu mu? Bir kontrol. Aynen, tamam. Gördüğünüz gibi şu anda iki ayrı şey var. Ve bir daha deniyoruz. Bastık, yaktık. Buradaki cam barımız. Arkadaş uçtu. Bu şekilde canı gitti. Hem patlamadan hasar aldı, hem yüksekten düştüğü için hasar aldı. Peki. Bu nerede kullanabilirsiniz? Ve şöyle bir şey düşündüm ben. Normalde bunu işte ne o? Bedrock değil lan. Bed Wars'larda falan kullanırlardı galiba. Bunu koyduktan sonra bunu yakarak bundan momentum olup yukarı ileriye doğru zıplamaya da kullanıyorlar diye hatırlıyorum. Ama bu Minecraft'ın normalde yere düşünce hasar alıyoruz. Yani o yüzden bunu önlemenin hiçbir yolu yok. O yüzden ne yapıyoruz? Bunu basıp yaktıktan sonra yükselince yere düşüp canınız gidecekti. O yüzden bu bizi havaya uçurmaz şekilde ayarladım. Ama bunun işte sizi havaya uçmasını istiyorsanız bunu nasıl ayarlayacağınızı da gösteririm ve bu sayede isteyen olursa siz havaya uçarsınız ve kendinizce yere düştüm hasar almama efekti gibi bir şey yapabiliyorsanız onu yaparsınız. Vardır. Hani düşünürsem yine sistemler aklıma gelir. Ama şu anlık yok. Hani bildiğim kadarıyla. Bir araştırıp düşünmem gerekecek.
Peki gelelim bunun nasıl çalıştığına. Bunun için komutlarımız bize karşılıyor buradan. Evet, bu bir datapack. Ve bunu nasıl indireceğinizi bilmiyorsanız bununla ilgili bir video çekerim ya da datapack kurmak istiyorsanız nasıl datapack kurulur bununla ilgili bir video çekerim. Ki galiba çekmiştim diye hatırlıyorum. Ben bir daha bir bakarım. Çekmediysem istiyorsanız bununla ilgili video çekerim. Evet, nasıl çalışıyor? Execute as at e, yani o kişiyi kullan. At e type eşittir Minecraft TNT. Yani bu Minecraft TNT yanan bir TNT demek. Öncelikle yanan TNT algılamamız gerekiyorsa ne yapıyoruz? Summon bir TNT summonlamamız lazım. Buraya değil tabi. Summon. Normalde önceki sürümlerde bu prement TNT, yani yanan TNT demekti. Şimdi sade TNT. Koyuyoruz ve patlıyor. Bu şekilde. Bu patlama hasar etrafa hasar verecektir. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu bulduk. Artık Minecraft TNT yazdığımız zaman TNT geldiğini biliyoruz. Şimdi bunu deneteceğiz. Slash execute as at e type eşittir TNT. Ondan sonra run say naberdiz. Koyduk, yaktık. Run say naber, ateşlenmiş bir TNT naber. Demek ki çalışıyor. Algılatmayı başardık. Güzel. Gelelim başka. Eğer yanan bir TNT varsa ne diyor? Run score players add ts patla skoruna 1 ekleyecek. Tamam. Scoreboard objective set display. Şu listeyi bir kapat önce. Ve sleeper patla. Evet. Patla skorumuz ikimizin de 0. Yaktık. Bir TNT geldi ve TNT'nin patlama skoru ilerliyor. 78'e gelince yok oluyor. Peki 78 patlaması ne demiştim? 80 demiştim. O yüzden 78 buradaki ideal. Eğer yine aynı şekilde skoru patla olan, skoru patla 78 olan birisi var ise, burada bir kere TNT'ye skoru 1 verdik ya. Bundan sonra artık skoru sürekli bu 1 artacak. Ve herhangi bir entity'nin, yani bu bize dahil olabiliriz. Patla skoru 78 ise, ki olmayacaktır çünkü sadece burada TNT'ye biz ets patlasını 1 vermiştik. O yüzden TNT'yi başka kimseye patla skoru artmıyor şu anda. TNT skoru 78 olan bir entity varsa onun koordinatlarını kullan. Bu ikisini ben dediğim gibi çoğu komutlarımda, hani ilk defa deneyeceğim komutlarda genelde bunu kullanırım. Peki bu ne halta yarar bu şekilde kullanmak? As ve at. Yani ben bir yerde ets komutunu kullanacaksam başına veyahut da işte bir yerine as komutu sonradan ekleme gerek kalmayacak. Eğer ben bir yerde komutun koordinatını kullanacağım bir komut varsa daha sonralarından koordinatını yazmama gerek kalmayacak. Yani bu komutu bir kere yazıyorum. Sonra bunu kopyalıyorum. Run kısmından sonrasında sürekli değiştiriyorum. Run bunu yazmıştık. Run particle efekti. Patlayan işte explorer şeyi. Bunu bir deneyelim mesela. Kopyaladık. Geldik. F5 slash yapıştır. Gördüğünüz gibi patlama efekti bu şekilde veriyor. Tamam. Diğeri neymiş? Play sound. Bunu da bir deneyelim.
Slash play sound. Bu da ses çıkarttı. Güzel. Başka? Bu nasıl çalışıyor? Yani patlama 28 ise ses çıkart. Artık patlamamız, TNT'miz bu şekilde sahte bir TNT'ye dönüştü. TNT yanacak. TNT 78 tike gelince particle efekti ve oraya ses. Ve bu 80 çıkınca da gerçek TNT patlayacak. Çünkü gerçek TNT'yi öldürmedik. O da bu. Patlama 78 ise ETS öldür. ETS koordinatları kill ETS. ETS öldür. Mesela şuna gerek yok. Mesela bu gereksizmiş. Ama dediğim gibi koordinat kullanacağım zaman da işime yarayacak. Copy paste, copy paste, copy paste yapıyorum. Sonra koordinatları yazıyorum. Komutları yazıyorum. Peki şu anda çalışıyor. Güzel. Peki bunu düşmanlara hasar vermesini nasıl yapacağız? Eğer if entity, yani patlama yine aynı şekil. If entity at a scores TNT'si birden fazla ise. TNT nedir? Bu bir item, bir kullanılabilir bir item. Yani çakmak. Ben scores, şunu şöyle yaptım. Scoreboard objective add mine add TNT dedim. Sonra minecraft nokta uset iki nokta üst üste minecraft nokta çakmak. Nasıl yazılır ki çakmak? Flint. Ha. Flint and steel. Çünkü bunu yakmamız hiçbir şekilde algılatılmıyormuş. Ve biraz araştırmadan sonra şunu buldum. Bu çakmağı işte yanan bir hale getireceğiz. Yani ben bu çakmağı yakacağım. Yaktığım zaman skorum 1 olacak. Ve ben bu çakmağı yaktığımda etrafta yanan bir TNT yoksa benim çakmak skorumu sıfırlayacak. Yani scoreboard objective set display sleeper TNT. Yani TNT skorum 0. Yakıyorum, bir anlığına 1 olup 0'a düşüyor. Ama eğer ben TNT'yi yakarsam, şimdi geleceğim. Hatta göstereyim. Ama ben bu TNT'yi yakarsam benim TNT skorum 1 kalıyor. Ve bu sayede patladığı zaman da yine 0'a düşüyor. Peki. Ne diyoruz burada? TNT skoru 1 ise kimin? Kırmızı takımın. Örneğin biz burada kırmızı takımız. TNT skoru kırmızının 1 ise run effect give at a bütün herkese ama 5 blok yakınındaki, neye 5 blok yakınındaki at koordinatlar ya ets demişim. As yani şu patlayan TNT'ye 5 blok yakındaki mavi takıma instant damage, yani anlık hasar ver. Anlık hasar da 3 kalp götürüyor. Bu şu an 0. seviye, yani 1. seviye. Eğer ben bunu 1 1 yaparsam ikinci seviye olur. 2 yaparsam 3. seviye olur ve bunu deneme yanılmayla nasıl bir şey olduğunu görebilirsiniz. Şimdi hiçbir değişiklik olmayacağı için böyle yapalım ha. Aynı şekilde bu kırmızı için çalıştı. Peki benim rengim mavi ise kontrol et TNT skoru 1 olan mavi var ise ne yapacak? Run effect give aynı şekilde kırmızı takıma instant damage. Bu sefer kırmızı takıma hasar verecek. Ve ben bunu bu şekilde göstermiş miydim? Galiba göstermedim. Game mode survival.
TNT'yi koyduk. Yaktık. Bir tane almışım TNT yerime. Olsun. Dert değil, bir daha alırız. Patladı. Uçtu havaya. Aynı şekilde ben bunun ekrana gelirsem ve bunun ekranına TNT, hatta bu sefer daha yakına koyayım. Bunu da görmüş olun. Yaktım. Patladı. Bu sefer o uçtu. Yere düştü. Mesela o kadar yakına koymadım mı? Uçtu. Öldü. Direkt öldü. Tamam. Mantığını anladınız. Artık bunu geri alt alabilirim. Tamamdır. Şimdi can efektini gitti ve yere düşünce bir daha hasar aldı. Sonra if entity eğer işte ne diyoruz burada? As eta bütün oyuncular skoru TNT 1 ise kontrol et bir entity ara, ne? TNT. Yanan bir TNT var mı? Eğer var ise, çünkü if demişiz. Run score players add TNT 2'ye 1 ekle. Sürekli bizim TNT 2'mize 1 ekleyecek. TNT 2 bir dummy. O yüzden bununla ilgili ekstra bir şey anlatmaya gerek yok. Bu bir dummy. Dummy'ler oldu mu ekstra bir şey anlatmaya gerek yok. Yani mesela patlı da bir dummy'ydi. O yüzden bununla ilgili pek bir şey anlatmadım. Bunlar dummy. Dummy score. Yani sadece bizim bir şeyler ekleyebildiğimiz şey. TNT 2 skorunu 1 yaptık. Bunu daha ileride anlatacağım. Sonra aynı şekilde eğer TNT skorumuz 1 ise ama değilse, ne değilse, etrafta yanan bir TNT yok ise bu sefer bizim TNT skorumuzu sıfırlayacak direkt. Evet, etrafta yanan bir TNT var ve bizim TNT 2 skorumuza sürekli 1 ekliyor. Nereye kadar? 78'e kadar. Neden? 78'den sonra TNT 2'miz ölecek. Peki. Ne demişiz? Eğer TNT 2 skorumuz 1 ekliyor sürekli. Execute, kontrol et. Bütün oyuncuları at ts. Yine aynı şekilde bunu almışız ve if kontrol et bütün oyuncular takımı kırmızıysa ve skoru TNT 2'nin 75 ise, çünkü 78'de ölüyor. 75 olması lazım. 75 ise ne yapacak? Run, çalıştır. Neyi? Execute as at e. Type eşittir TNT dx 5 dy eksi 5 dz 5. Skor patlama 77. Peki bu ne demek? Dx, dy, dz. Game mode creative. Bunu şu armor stand'ın üzerine gösterelim. F3. Armor stand'in şurada x, y, z koordinatları var. Şu ok işaretini görüyorsunuz mu? Burası x, burası z. Şu yeşil olan da y. O eksi olmasının sebebi ben buraya bir TNT koyduğumda ve yaktığımda üstüne çıkarsam da hani böyle üstünde zıplarken patlarsa beni daha yukarı ışınlayacak mantık. Evet, şimdi bu DZ mantığını anlatalım. Execute as at e. Type eşittir armor alt stand.
Run yok, run değil. Tamam. Şimdi burası artı ve eksi yönlerini nasıl ayarlıyoruz? Eğer kırmızı ok çizginin F3'te kırmızı çizgi yukarıya doğru gidiyorsa artı, onun tam zıt yönü ise eksi. Deneyelim. Gidiyoruz ve x'imiz artıya dönüşüyor burada. Ve onun tam zıttı da eksiye dönüşüyor. Yani şu taraf ve şu taraf artı demek. Bu iki taraf eğer yaratığımızın ya da odaklanacağımız şeyin iki tarafı da bunun içerisindeyse, yani şu alanlardaysam ne olacak? Run say naber desin. Deneme naberde ve bir zırh askısı da bize naber dedi. Neden? Oyunda iki tane zırh askısı var. Çünkü şunu yapmayı unutmuşuz. Virgül dx eşittir 3 virgül dy gerek yok. Dz eşittir 3. Say naber? Say deneme desin. Bunu diyen sadece denememiz. Bu tarafa geçtim. X artıda ama bu artık artıda değil. Bir daha deniyoruz. Ha, artıda. Pardon, şu an artıda. Gittik, artık artıda değil x yönümüz. Yazmıyor. İkisi de artıda değil, yazmaz. Bu artıda ama bu değil. Şu an değil, yazmaz. Dibinde olunca da hala artıda sayılıyor. Mantığı bu. Ve ben burada durursam ve yukarı çıkarsam gene yazmaz. Çünkü y koordinatı belirtmedik. Evet, bunları anladık. Güzel. Şimdi gelelim. Bu ilk benim deneme yanılma yaparken farklı bir şey yapmıştım. O kısma değineceğim. Type TNT DX, eğer bir TNT varsa TNT'nin DX5, DZ, DY bu DZ. Peki neden bunu yaptık? İlk başta şunu yapmasaydık bu çalışmayacaktı. Neden? Bu bize göre. Şu an bu olmasaydı komut bloğuna göre olacaktı. Ama artık bu bize göre. Çünkü neden? İlk başta bizim ismimizi ve bizim koordinatlarımızı aldık. Sonra entity burada var mı diye baktık, TNT2 skoru olan. Ve ardından çünkü neden TNT 2 skorunu eğer algılamazsak bu ikimiz de algılayacaktı. TNT 2 skoru benim varsa mavi takım algılaması lazımdı. Kırmızı takımın skoru 2 ise TNT'nin bize göre DX, DY, DZ koordinatlarında ise ve skor patlaması 77 ise, çünkü 78'e patlayacaktı. Burada yok etmiştik onu. At etes onun şunun koordinatları bu sefer. At et a bütün oyuncuların da koordinatlarını alacağız bu sefer ama buna 5 blok yakınındaki kişilerin koordinatlarını. Bunun koordinatını alıyorduk. Buna 5 blok yakındaki kişinin koordinatlarını alıyoruz şu anda. Koordinat almaya buna geçti. Bunu asla diyebilirmişim mesela ama yani asla diyebilirmişim. Bunu at da. At demeyi tercih etmişim. Ama asla çalışıyormuş. Çünkü zaten buradaki bir işlev değil. Bunun zaten maksatı şunu algılayabilmek. Bütün herkesin şeyini kullan demişiz. Team'i mavi olan kişi. Mesela bunu as desemişim. Burada ETS yapabilirmişim. Bana yani TNT'ye 5 blok yakınındaki bu distance blok mesafesi demek. Onu da hemen göstereyim.
Buraya bunları silersek ve buraya distance örneğin 3 dersem çalışmaz. Yakınına gidersem çalışmaz. 3 ve 2 nokta üst üste 3 ve 3 2 nokta üst üste 3 ve 3'ten kısası demek oluyor bu. Ve ben buraya gidersem çalışmayacaktır. D diyelim. Ama ben buraya 3 ve 3'ten fazlası dersem böyle bu sefer iki tanesini birden algılayacak. Çünkü 3 blok ve 3'ten fazlası. Ama ben buraya gidersem sadece zırh askısı diyecek. Çünkü neden? Bu 3 ve 3 bloktan yakınımda. 3 blok yakınımda bu benim. Aynen. Bunu da anladık. Distance 5 team'i mavi olanı, çünkü kırmızıysa demiştik. Team'i mavi olanı run score players add. Bunu ETS yapabilirmişim mesela, bunu as deseydim. Olsun, bu şekilde şu an çalışıyor. Takımı mavi olanı yön artısına 1 ekle. Ben bunu ilk denemede çalışıp çalışmayacağını anlarken yön artı, yön artı eksi diye yaptım. Sonra çalıştığını anlayınca diğerlerinde yukarı, mesela normalde bunun ismi yukarı, aşağı, sol ve sağda olabilirdi. Ama bunları dediğim gibi yazarken bir sürü komut kullanmıştım, komut bloğu kullanmıştım. O yüzden bunları bir daha düzenlemek istemedim ve böyle kaldı. Bu datapack linkini direkt size açıklama kısmına koyarım. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya şöyle yapalım. Ben bunun size bir deneme sürümü gibi bir şey yaparım. Orada sadece şu kısmı olur. Yani sahte bir TNT olacak. TNT sizi uçurmayacak, kaçırmayacak ve sadece hasar verecek. Bu kısmı olur demo sürümünde, deneme sürümünde. Bakalım eğer çok ilgi çekerse ve isterseniz bunu orijinal halinde paylaşırım. Ama şu anlık sadece bu olur. Ben bunu düzenlerim. Eğer istiyorsanız buradan bakarak da yazabilirsiniz. Yön skorunu artı bir ekle, aynısını kırmızı içinde, eğer çalıştıran mavi ise kırmızıya yap bunu. Yön artı eksi 1. Burada D'si buradaki artı, buradaki eksi. Buradaki eksi, buradaki eksi, buradaki eksi, buradaki artı. 4 ayrı yön. Yukarı, aşağı, yok. Sol, sağ, yukarı, aşağı diye konumlandırabilirim. İsimler önemsizdi zaten. Peki. Ne oluyor bunlar? Execute as at a. Eğer, pardon, eğer değil. Uygulat. Bütün herkesin skoru yön artısı 1 olan. Yani bizim burada neydi yön artımız? Eğer ben burada TNT yakmışsam ve kırmızı takımsam, mavinin yön artı skoru 1 olduysa, çünkü öteki türlü ne olur? Ben bunu boştayken yakarsam kimsenin yön artı skoru 1 olmaz. Ama bunun yakınına gidip yakarsam yön artı skoru 1 olacak ve yön artı skoru 1 olduğu zaman kişinin yön skorun yönü nereye bakıyordu? D artı Z artı. Patlaması da ne olacak? Bunun tam tersi. Yani ben bunu buraya koyduysam D ve Z artı yönde, bu patladım, ben bunun eksi yönüne doğru gitmem gerekiyor.
Yani x koordinatı eksi 0,1, z koordinatı eksi 0,1 ve yukarı da atması gerekiyor. 0.3 blokta yukarıya doğru ışınlayacak. Ve bu sürekli yapacak şu anda. Çünkü neden? Bizim yön artı skorumuz sürekli 1. Bunu önlemek için bu kişiye, yani yön artı skoru 1 olan ve 1 ve üstü olan herkesin yön artı skorunu sürekli 1 ekleyecek. Ve execute control if eğer var ise, ne varsa bütün herkesin yön artı skoru 20'den büyük ise bütün herkesin TNT2 skorunu sıfırla. Bunu sıfırlamazsak TNT2 skorumuz sürekli aynı devam eder. Olduğu yerde saymaya devam eder. TNT2 skorunu sıfırlayacağız ve bu sayede benim TNT2 skorum 2. Sonra mavi takım da TNT koydu. Onun da TNT skoru 70-75'e çıkacak. Ve bu sayede ikimizi de patlatacak. Bunu önlemek için de böyle bir şey yaptık. Yaptım. TNT2 skorunu sıfırladık. Sonra yön artı skorunu sıfırladık ve bu sayede sürekli bunu buralara ışınlamayacak. Aynısı yön artı eksi için, aynısı sağ için, aşağı için, aynısı yukarı için, aşağı ve yukarı. Ve diyelim ben bu TNT'yi boş yaktım ve hiçbir şekilde yukarı, aşağı, sol, sağ hiçbir yeri artı bir olmadı. Ne olacak? Unless eğer değil ise, bütün oyuncuların yön artı skoru 1 değil ise ve bütün oyuncuların yön artı eksi skoru 1 değil ise, bütün oyuncuların asa skoru 1 değil ise, bütün oyuncuların yukarı skoru 1 değil ise ve entity bütün herkesin TNT skoru 1 değil ise, tamam doğru. Bütün herkesin TNT skoru 1 değil ise, yani bu TNT skoru nasıl 1 oluyordu? Yanan bir TNT varsa 1 oluyordu. Eğer yanan bir TNT yoksa 1 olmuyordu. Bu durumda bu hiçbir şekilde 1 olmayacak. Ve bu 1 olmazsa TNT skoru da 1 olmayacak. Ama yanan bir TNT varsa TNT skorumuz 1 olacak. TNT skorumuz 1 ise o zaman bunu kapatmayacak. Çünkü unless değilse. Bunların hiçbiri değil ise bu durumda TNT 2 skorunu sıfırla. Bu sayede ne olacak? TNT 2 skorumuzu ben buraya yazarsam bir daha. Koydum. Yaktım. TNT skorum artıyor. 78'e gelince sıfırlandı. Onun dışında hiçbir şey olmayacak. Böyle. Mantığı bu. Komut mantığı bu. Bu şekilde çalışıyor. Ve bu sayede artık TNT koyduğum zaman da etkileniyor. Peki size şeyi göstereyim şimdi. Uç bakalım sen bir. Ve bu arada yaratıcılık modu olmanız hiçbir şey değiştirmiyor. Mesela bu karakter yaratıcılık modunda. Yine de etkilenecektir bu uçuştan. Gördüğünüz gibi gene de etkilendi uçuştan. Ama sadece hasar almadı. Şimdi gelelim asıl meseleye. Siz istiyorsunuz ki uçma olayı benim için de geçerli olsun. Sadece bir kişiye değil, benim için de geçerli olsun istediniz örneğin. O zaman bu durumda şunu siliyorsunuz. Şunu komple siliyorsunuz.
Bir tanesi için açayım. Geri kalan hepsinde aynısı. En yukarıdaki kalsın. Bu alttakini komple silin. Ondan sonra şunu komple silin. Run execute kalacak bu patlaması. Mavi. Şunu komple silin. At A'sı kalsın. Sadece şunu silin. Hatta şunu bile silebiliriz. Ama o zaman 5 blok yakınımızdaki kişilere takımı mavi ise bu pek bir altı yaramıyormuş lan. Bu işlevsizmiş lan hatta. Bunun koordinatlarını alacak. Eğer 5 blok yakınında mavi varsa yo, bu şu an hiçbir altı yaramıyormuş. Bunu fark ettim ben. Evet. Yo, yaraması lazım. Efekt. TNT 1 varsa takımı kırmızıysa. Aa evet. Harbiden bu hiçbir altı yaramıyor. 5 blok yakınındaysa yo, çalışması lazım. Skor patlaması 77. At koordinatlarını kullandık. Yön artı skoruna 1 yaptık. Ha tamam, pardon pardon, bu çalışıyor. Çünkü Destrange 5'i buna göre 5 blok yakınında değilse buna göre bir şey algılamıyor. O yüzden direkt buna geçse gene çalışması lazımdı bu. At sistemi sadece o zaman koordinat algılama değil. Ha, atı bulamadı. Tamam bulamadı. Hadi şunu bulamadı. Komut gene çalışmaya devam ediyor. Deneyelim. Mesela at yok. Execute at at e type eşittir tnt run side. Ha, çalışmıyor. Bu yüzden. O zaman if else'nin buradaki mantığı ne lan? Bu eğer oyuncuyu bulamazsa run komutu çalışmıyormuş. Ulan ben yine çalışır diye düşünüyordum bak. Ben bunu yaparken bu yüzden if else'leri burada kullandım. Yoksa buralarda da if else kullanmazdım. Mesela mantıken nerede bir yer göstereyim. Mesela if entity score eğer 20 ise yerine run score player set eğer skoru 20 ise TNT 2'sini sıfırla. Bunu da yapabilirdim. Ama bunu sürekli sıfırlar. Yo, tam 20'ye gelince sıfırlayacak. Sonra 20'ye sıfırlayacak. Aynen. Ama bunu kullanmazsak bu sefer Allah Allah. Bak yeni bir şey daha öğrenmiş olduk. At demek ki eğer çalışmaz ise bu sefer run yani birini bulmaz ise run komutu çalışmıyormuş. O zaman if else daha bloklar için geçerli. Aynen, çünkü if ve else'lerde, unless'lerde blok komutu var. Demek ki entity için değil, blok için daha çok kullanılıyor. Allah Allah. Neyse, o kadar takılmayalım. Sonuç olarak sistem çalışıyor.
Evet. Run bu şekilde bu. Tamam. Baştan atıyorum, konudan çok saptım. Bunu komple siliyorsunuz. Burayı siliyorsunuz komple. Pardon. Şurayı komple siliyorsunuz böyle. Sonra bunu komple siliyorsunuz. Hatta şöyle silsek çalışır mı gene? Bunu komple silsek. Ha yok. Çalışıyor. Aynen, bu olmayacağı için ve bu olacağı için 5 blok yakınımız olması lazım. Tamam, bunu silmeyin ya. Şunu silin ha. Şunu sileceksiniz buradan. Çünkü 5 blok yakınında varsa olsun. Çünkü öteki türlü ta ebesinin nikahından uçarız. Şunu silin sadece. Ve şunu, bunu değil. Böyle de değil. Sadece şurayı silin. Aynen. Mantığı bu. Team mavi yazısını sildik. Team mavi yazısını sildik. Mesela burada da komple şu if'i sildik böyle. Mesela buraya da if demiştim. O zaman bu if demek yerine ben buraya dersem ki execute as at a, şunu kullansam gene çalışacakmış o zaman. Peki şunu şeyi çok merak ettim. If entity unless entity at e type eşittir tnt. Bakın bu olmadığı için bu da çalışmıyor. Allah Allah. Unless yapsaydım olmadığı için if'i arayacaktı. Gene çalışmayacaktı. Yani onun tersini de denemeyeyim. Böyle bir mantığı var. Neyse, şu an bu hale çalışıyor. Yeni bir şey öğrendim. Bir dahakine bu komutu daha kısaltmış olacağım. En azından. Bunu öğrenmiş olduk. Başka komutlarımda bunu artık daha kısaltmış bir şekilde çalıştıracağım. Bunları böyle sildiniz. Burayla işimiz bitti. Sonra gelelim buraya. As at a, şunu silmemiz lazım. Bakayım, bunu silsek. Bütün herkesin, ha yok, bunu silmeyeceğiz, pardon. Bunu silmeyeceğiz. Bu yön artı bir skoru. Bu kalacak, bu da kalacak. Tamam, bunların hepsi kalacak. Bunların hiçbir şeyini koymuyor. Burada team yok zaten. Aynen, bunların hepsi kalabilir. Evet, sonra bu da kalabilir. Tamam, tek silmeniz gereken şey şu. Aynen. Bunu komple siliyorsunuz. Aynı şekilde bunu komple siliyorsunuz. İşte buradan. Bunu komple, bunu komple sildiniz. Ve hepsinde sadece mesela burayı komple sildik. Bunun bir işlevi kalmadı. Bunlar kalacak. Team yazısını sadece sildiniz. Team maviye kadar. Ve team maviye kadar. Hatta buraya team maviye kadar değil. Bunu hepsini sileceğiz böyle. Ve sadece A kalacak. Bunu aynısını alttaki içinde, alttaki içinde, alttaki içinde yapacaksınız. Ve artık patlamalar size de hasar verecek. Mantığı bu.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp beğenebilirsiniz. Ve aynı zamanda kanala like atıp beğen... Gene aynı şeyi söyledim değil mi? Like atıp beğenebilirsiniz. İkisi de aynı şey. Kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz ve diğer videolarımı kaçırmamış olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Ve bu arada eğer izlemediyseniz bir önceki bölümde rastgele sistemi çektim. Ha, yükselen rastgeleştirici, pardon. Pardon, rastgeleştirici değil. Onu buraya eklememişim. Blok kırmamayı çektim ben. Evet, blok kırmamayı çektim. Ekranda görüyorsunuz zaten. Blok kırmamayı çektim daha önceki videomda. Eğer onu izlemediyseniz blok kırmama koruması nasıl yapılır, o videoda gidip izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.